Bir zamanlar uyku ülkesinde yaşayan küçük bir prenses varmış. Bu prenses adıyla tanınan Zeynep, her gece renkli rüyalara dalıyormuş. Ancak bir gün uyku ülkesini kötü bir büyü etkisi altına almış. Herkes uykusuz ve huzursuzdu. Zeynep bu durumu değiştirmeye karar vermiş. Bir gece sarayındaki pembe yatakta uzanırken gökyüzünden bir yıldız düşmüş. Yıldızın içinde uyku ülkesini kurtaracak sihirli bir sözcük olduğunu hissetmiş. Hemen yerinden kalkıp yıldızı takip etmiş. Zeynep gizemli bir ormana varmış. Ormanın derinliklerinde dolaşırken karşısına çıkan eski bir ağaç ona sihirli sözcüğü öğretmiş. Rüyaların gücü uykuya hükmet, herkesi kucakla ve huzur getir demiş ağaç. Zeynep öğrendikleriyle uyku ülkesine geri dönmüş. Sarayın en yüksek kulesine çıkarak sihirli sözcüğü söylemeye başlamış. Sözleri rüzgarla yayılmış, uyku ülkesi üzerinde bir huzur dalgası oluşturmuş. Herkes derin bir uykuya dalmış. Ertesi sabah herkes dinlenmiş ve mutlu bir şekilde uyanmış. Zeynep, uyku ülkesini kurtardığı için sevinç içindeymiş. Artık her gece insanlar huzurlu ve renkli rüyalar görmüş. Uyku ülkesi eski güzel günlerine geri dönmüş. Ve Zeynep, herkesin mutlu bir şekilde uyumasına yardım ettiği için uyku ülkesinin en sevilen prensesi olmuş. Geceleri yıldızların parıltısı altında, masal kahramanı Zeynep'in hikayesi tüm çocuklara anlatılmış, onlara güzel rüyalar getirmiş. Bunun gibi masallar için lütfen beğenip takip etmeyi unutmayın.